Bismillahirrahmanirrahim. Avuç. Avuç. Kirmani demiştir ki, rüyada avuç görmek güzel ve temiz ise hayırdır. Bir görüşe göre avuç günahlardan el çekmekle tabir olunur. Bismillahirrahmanirrahim. Rüyada avuçlarını birbirine vurduğunu görmek iki şeyle tevil olunur. Sevinç ve mutluluk, faydasız şeyle meşgul olmak, elinin arkasıyla öteki elinin içine vurduğunu görmek bir musibete delalet eder. Cafer-i Sadık buyurmuştur ki, avuç rüyası altı şeyle tabir olunur. Zevk, mal, riyaset, çocuk, şecaat, haramdan uzak durmak, avuçta büyüme veya küçülme, temizlik ve pislik, güzellik ve çirkinlik bu altı şeyle ilgili olarak tabir edilir. İbn Kesir diyor ki, rüyada avucunun genişlediğini görenin rızkı bol olur. Mal ve serveti artar, cömertliğiyle meşhur olur. Avucunun dar olduğunu görmek de bunun zıttıyla tabir olunur.